Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman bakayım. PUBG çekiyoruz. PUBG oynuyoruz şimdi. Tamam, başlayalım. Eşleştiriliyor. Arkadaşlar bu ilk PUBG videom. PUBG var ya. Arkadaşlar ben PUBG oynadım. Var ya şu an 17 yok 18. leveldeyim galiba. Daha demin gösterdim. Ya galiba 18. leveldeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bak. Bir günde iki tane video çekeyim mi? Bak. Şu an çektiğim PUBG Mobile. PUBG yani. PUBG'den sonra ise Minecraft Box PvP çekerim belki. Box PvP'den sonra The Ghost çekerim belki arkadaşlar. The Ghost serimiz de büyüyor yavaş yavaş. Üçüncü bölüm olacak The Ghost'u da çekersek. Box PvP'yi çok seviyorum ben arkadaşlar. Oynamak falan. Neyse. 15, 14, 13, tamam eğitim geç ya, Allah Allah. PUBG'yi biliyordu abi ya. PUBG bilmeyen mi var? Tamam. Şimdi arkadaşlar bak nasıl oynadığımı izleyeceğim dedim. Ve birazdan öleceğim net. Uy ablamız öyle bir iyi tuttu ki. 3 kişi değildik biz. 1, 2, 3. 3 kişiyiz. Lan! Hayır. Hayır ya. Allah burada atladım. Şu kimi? Buraya indim buraya. Ya tam da deniz kenarına indim arkadaşlar ya. Falan diye bir şeyler diyorlar arkadaşlar. Ne diyorsunuz abi? Burada hiç kimsenin. Burada arkadaşlar bence hiç silah olmaz diyecektim. Ama kimseyi öldüremem burada. Çünkü arkadaşlar burada inen yoktur yani. Taş bombası. Hı. Ha. Kim daha gözükmedi. Tamam. Neden burada atladım ya?
Hemen bir araba bulup gitmemiz lazım. Otur. Aç. En azından bir tane pompalımız oldu. Pompalıyı. Pompalı olmamız çok iyi arkadaşlar. Ama araba yok işte. Sürebilecek bir araba yok. Sürebilecek bir araba yok. Sürülebilecek yani. Baksana. Böyle kırmızı araba olacaktı. Hiç araba yok ve hiç insan yok. Bakayım. Ta forma gideceğim. Oha. Oha ne kadardır? 4 kilometre mi? Ben oraya gidene kadar ciğerim çıkardı abi. Gelirse vallahi öldüm.
Buraya mı geçti?
Arkadaşlar devam edeceğim. Araba sesi duyuyorum. Annem nedendir? Arkadaşlar acil araba bulmam lazım. <gasps> Motor motor motor. Gel lan buraya. Tamam. Oo, tekte. Tekte indirdim. Bak. Oyun alanı 3 dakika içinde daralacak. Hayır. Bas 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 bas. Şu an motora binip gideceğim. Acil sür. Buradan tam dümdüz gideceğim. Buradan böyle. Yolumuz çok uzun. Belki arkadaşlar arada sırada molalar veririm. Woohoo! Nasıl da geçtim ama. Arada sırada molalar verebilirim. Gördün mü nasıl yaptım? Motordan daha iyisini buldum. Böyleyken bayağı bir canım gitti.
Oha. Bir şey öyle. <laughs> Ya ben kendi arabamı zamanım var zaten. Ama şöyle ya da ben oradaki yerde sürerim artık. O zaman konuma geliyorum. Ben araba süremiyorum galiba. İyi sürüyorum. Ya ben birilerini öldürmek istiyorum ya. Şu an öyle bir canım istedi ki birilerini öldürmek. Nasıl geçeceğim ben buradan? Köprü var, tamam, köprüden geçeceğim. Ben buradan köprüden geçeceğim. Köprü var. En azından köprü var. Şurayı merak ediyorum. Gideyim mi, gerçekten gidiyorum. Bunun alanı bir dakika içinde daralacak. Daha dün görmüş. Taştan çık. Vallahi şey de iyi değil. Koş. Bas bas bas. Şuradan neler olduğunu merak ediyorum. Bas arkadaşlar, basın basın bas. Sizden. Vur hadi Semih. Hadi. Bas. Bas. Gel lan buraya. Öldüm. Hayır. Hayır. Hayır, bas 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 bas. Gitmem lazım. Acil gitmem lazım. Acil acil acil. Ben neden böyle işlere bulaştım arkadaşlar? Bas. Bas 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 bas. Bas acil bas acil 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 acil.
Bas bas, köprüden geçmek için bas. Son hızla şu an 80'de gidiyorum. Bas 100, 110, 100. Karşıya geçmek için köprüyü kullanmam lazım. Köprüyü kullandım. İkili değil. Şuradaki ikili değil mi? Ya ben o ikili yollardan gitmek istiyorum da. Ama gidersem ölebilirim. Bunlar ne lan? Nereden geliyoruz? Şurada. Gel lan buraya. Harcamayacağım daha fazla. Takım arkadaşı nerede bunun? Bunun takım arkadaşı nerede? Seni öldürmeden gidemem. Arkadaşlar şunu öldürüyorum. Bum, bum, bum. Son. Bıçak! Bıçak! Son an. Allah. Ezan okunuyor. Sonunu bıçakla yaptım. Bıçakla öldürdüm adamı. Ya. Bir içine miyim sınavın anca içine gelmişim. Basla bas. Böyle. Araba araba arabaya gir, hemen basacağım. Hemen basmam lazım arkadaşlar. Şurada bir tane daha araba var. Sol hızla bas. Bas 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 bas. Ha tamam ya, ben şurası sandım yani. Çam orası var ya, tamam. Tam daha 2 kilometre var. Daha yolu yarılamışım. Daha çeyreği bile kalmamış. Neyse bas. Çoğu yerleri ziyaret ediyorum. Ziyaret ede ede gitmek lazım değil mi arkadaşlar?
Bas bas. Aradan geçer miyim? Geçtim. Oh, bu ikili. Ya ben burayı çok seviyorum ya. Bu ikili yine girdik ya. O ikili yolu çok seviyorum. Aga be! Abi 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 abi. Sen yap. Fren bile tutmuyor.
I need consumables. Fall back to safe zone. Fall back to safe zone.
Buradan bas bas bas. Şurada sanki bir tane araba var. O arabayı mı? Bakın. Yok, şu turuncu araba çok iyi. Bunu sür. Ya. Şöyle git işte ya. Heh. Yine deniz çıkıyor karşımıza. Burası mıydı? Aha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bıçak. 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 Öl lan. Oh. Oh. Bıçakla öldürdüm. Adamı bıçakla öldürdüm. İşte bıçak gidiyor.
I'm recalling a teammate.
Bıçak, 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 bıçak. Ben ölmem lan. Ben ölemem. Ölemem. Bıçak, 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 bıçak. Bıçak, bıçak, bıçak. Bıçakla öldürdüm. Arabayı çalacak. Hayır, araba. Araba, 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 araba. Araba gidecek, arabayı çalacaklar.
Koş. Ölmem. Ben ölemem. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Bir kişi öldürdüm. Gördüm. Aha da gördüm. Bas bas. Burada kaç kişi varmış ya? Allah'ım. Al. Al. Sen de vuramazsın ki beni. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsiniz. Beni öldüremezsiniz lan. Beni kimse öldüremez. Kimse dediğimde yani öldüremezsiniz. Zar zor öldürürsünüz. Yerimiz burası. Zaten yerimiz burası. Şunu alayım bari arabayı da. 8 kişi öldürmüş. Bıçakla kaç kişi öldürdüm Allah bilir. Buranın içine gireyim. Aa. Nasıl şu arabayı alayım? Oha oha oha. Bas koş kaç kaç kaç. Bas lan bas. Bas bas bas. Bayağı bir dümdüz gideceğim. Şu an tam istediğim oluyor. Ne güzel araba sürüyorum. Karşımda sınır var. Karşımda sınır var şu anda. Korkma lan. Sınıra doğru gidiyordum.
Dumanlar çıkacak vallahi arabadan ya. Arabadan birazdan dumanlar çıkar herhalde. Bas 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 bas. Uçuyorum. En azından yine duracağım bir yer var. Buralarda. Burası da aynı yer sayılır. Burası da sayılır yani. Lan burası ortası değil. Acil. Acil oradaki konuma git. Semih. Dön dön dön. Dön. Heh tamam. Buradan. Şurada bir yerde dururum işte baksana. Ha şuradakini gösteriyor işte. Burayı gösteriyor tamam. Burası işte burası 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 burası. Hayır öldüm. Ne yaptım ben? Ben daha demin ne yaptım? Ben daha demin ne yaptım? Daha demin ne yaptım abi? Ne yaptım ben? Hiç bunu düşünmüyordum. Hiç ama hiç düşünmüyordum. Abi bunu yapabileceğimi hiç düşünmüyordum. Kaç kişi kaldı? 21 mi? Abi yani 20 kişi falan. Burada full kal. Yerim şurası da. İşte şurası. Oraya gitmem lazım. Burası. Burası diye anladım. Arabadan da iyi dumanlar çıkmıyor he. Bu araba süper dayanıklı.
Şuradaki. Nereden gönderiyor bunu? Nerede bu? Tam da. Arkadaşlar pardon da çok odaklandım, konuşamadım bir anda. Nerede bu? Uçak geçiyor havadan. Gel lan buraya. Hareket halinde dur Semih. Tamam. Gel lan buraya. Ölürsün böyle. Ölürsün böyle. Ah! Şurada. Hayır. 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 Kaçım. Oh, altıyım en azından. Arkadaşlar ben bu kadar nasıl dayanabildim ya? İlk ona girdim, böyle devam et. Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar burada da bitti videomuz. O zaman görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Lan oğlum neden kapanmadı lan?